Evet arkadaşlar, bugün yüz euroları çekeceğiz. yüz euro. Yetersiz tabii ki de. Önü. Böyle bir bariyer var. Ama biz Türk'üz. Hakan amcamız getirdi. Şöyle bir bakın. Bayağı bir para var. Şunlara bakın. Çok bayağı, bayağı bir var işte. Arkadaşlar. Şöyle toplayacağım ben. Cüzdan da burada. Şöyle yapayım.
Yusuf sahte para versene birazcık.
Dur bir video çekiyorum.
Baba hepsini istiyor.
Bekle, bir video çekiyorum.
Hadi Yusuf, baban istiyor ver.
Tamam. Al. Hepsini al.
Lambayı örtün be.
Verdim. Abone olup like at. Görüşürüz.